Valla Rıza abi çok iyi bir tiyatro sanatçısı. Kendini çok seviyorum. Halen de sevmekteyiz. Bütün halkımızın başı sağ olsun. Yani ne söylesek bütün Yeşilçam dev sanatçılarımızı kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyoruz. Eskiye dair çok şeyler anlatıyor. O bize bir eser. Çünkü öyle anılar hiçbir zaman bulunmaz. Çok şeyleri andırıyor. Anlayana Kemal Sunal'la çok filmleri var. Çok imza attı filmlerine. Yani Kemal Sunal'ın filmlerinde kendimi berberlik yaptı, kasaplık yaptı. O filmlerinde Bombacı Mülayim, yani Korkusuzlar, bu gibi filmlerde çok rol aldı. Yani bütün sahnelere imza attı yani. Böyle bir Yeşilçam'ın dev artistini kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyoruz.
Mesafe Öğretmenlik, hastalık yapan Allah'ın rızasına uygun bir hayat yaşayabilmek. Müslümanın, müminin derdi bu olmalı yani. Derdimiz bu olmalı. Madem öleceğiz, peki kaçış var mı? Yok. Ya imanda yükselir, ya inkarda çürürsün. Yol mezarda bitmiyor. Gitti. İnşallah. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kıymetli Hazırun, merhum Rıza Bey'e dünyevi, uhrevi haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Haklarınızı helal edin. Helal olsun. Haklarınızı helal edin. Helal olsun. Cenab-ı Hak Rabbim şehadetinizi kabul eylesin.
Çok yakın dostuyum, 15 yıllık. Rıza abimiz, yani Yeşilçam'dan bir yıldız daha kaydı şu an. Çok üzgünüz, acı bir günümüz. Allah rahmet eylesin. Çok neşeli bir insandı. Girdiği ortamı neşelendirir ve güldürürdü. Ama en büyük üzüntümüz de Yeşilçam'ın vefasızlığı. Nesil değişiyor, vefa kalmadı. Bu vefaya şu an en büyük örnek bir tek Cem Yılmaz. Usta büyük sanatçıların kıymetini ondan başka şu an bilen yok. Tabii ki reklam filminde oynattı, Zafer Gönen'i oynattı ve hala dizilerinde usta sanatçılara, yaşları büyük olan sanatçılara vefasını devam ettiriyor. Tabii ki mutlaka arada hani Kaygısızlar dizisinde Hacı Gaffur'umuzu kaybetmenin gerçekten çok büyük bir üzüntüsünü yaşıyoruz ama en azından orada yaşayanlardan bir kişinin bile gelmesi beni mutlu ederdi. Göremedik dediğim gibi. Ben İstanbul'da Zincirlikuyu'ya da çok gittim. Hep sanatçılarımızı ziyaret ediyorum. Orada da Ali Sunal ve Kerem Alışık'tan başka sürekli ve ciddi ziyaret eden kimseye de rastlamadım. Gerçekten insan üzülüyor yani. Türkiye'nin başı sağ olsun, Buca'nın başı sağ olsun.